Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oynayacağımız oyunun adı yine Roblox'tayız. Ne oyunu oynuyoruz? Tabii ki de Dream House Tycoon oynayacağız arkadaşlar. Yani e, kendi evimizi kuruyoruz diye bir adlı bir oyun arkadaşlar. Öyle bir oyun oynuyoruz işte. Yani başında öyle yazıyordu. O zaman hadi gelin arkadaşlar başlayalım. Ben demin almıştım arkadaşlar. Bakın böyle bir yer. Havuzu falan var. Herhalde havuz falan yapacağız buralara. Yani büyük olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ben e, videoyu başlatmadan önce aldım arkadaşlar. Çünkü satın alıyorlar. Satın alınca da bize bir yer kalmıyor. iki saat konuşuyorum. O yüzden arkadaşlar direkten aldım. Hadi o zaman alalım. Burada üç yüz kırk, üç yüz kırk üç e, dolarımız birikmiş. Aldık. İlk şöyle drop'umuzu alalım. Para drop'umuzu. Bir tane üçüncü drop'umuzu aldık. Dördüncü drop'umuzu da aldık. Beşinci drop'ura, drop'ura para yetmediği için buraya alacağız. Yol mu burası? Böyle bir şey işte. Küçük bir şey oldu. Bunu alamıyoruz. O zaman gidip bunu alacağız. Decking diyor. Hmm, evimize bakın arkadaşlar. Büyütüyor. Büyütüyoruz ne ya? Ya dünkü gibi konuşamıyorum ya. Bakın arkadaşlar böyle evimizin ilk, ilk girişinin duvarını koyduk. Yavaş yavaş hepsini halledeceğiz arkadaşlar. İlk dropperlardan ama devam etmek istiyorum. Dropper, dropper ne ya? Allah'ım ya Rabbim. Dropperlarımızı bir bitirelim istiyorum. Böyle iki yüz yirmi beşe bir tane daha koyduk. Diğeri için beş yüz istiyor. O zaman ben şuradan yirmilik bir şey yok mu? Burada yirmi dolarlık on beş dolar bu. Tamam, on beş dolara. Ya bu ne arkadaşım, on beş dolara küçük duvarcık bir şey koyduk. Aha birisi daha geldi. Merhaba, sen de mi benim evime yardım edeceksin? Etmeyecekmiş. <laughs> O zaman kaç paramız biliyor musun? Oo, dört yüz altı dolar. İlk şu dışarıya yapmak istiyorum. Buraya bir kapı koyduk. Geçiliyor mu? Oo, açılan kapılar. Güzelmiş. Şöyle ilk dışarıyı koymak istiyorum arkadaşlar. Sonra içeriği koymak istiyorum. Buraya küçük bir ağaç koyduk. Herhalde şuraya şey yapacağız. Garaj yapacağız. O zaman şöyle devam edelim şuraya. Duvarımız, ağacımız. Bir tane daha ağaca paramız yetmiyor. Şuraya da herhalde duvar koyacağız. Evet, oraya da duvar koyuyormuşuz. Kaç paramız bitmiş? dört yüz, dört yüz altmış, dört yüz yetmiş, dört yüz seksen, beş yüz. beş yüze de hadi bunu koyalım, son drop'umuzu koyduk. Şimdi bakın şunlara. Bakın nasıl da gidiyorlar. Küçük küçük küplerden paracıklar geliyor. Ben de girmek istiyorum. Gelemiyor muyum yanımıza? Geldim yanınıza. Ama sonunda tabii gidemiyoruz. Çünkü biz küp değiliz. <laughs> Evet, espri anlayışım da çok iyidir arkadaşlar. Buraya da mı ağaç? Arkadaş her yere ağaç koyuyoruz. Belediye söyleyeceğim diksin ağaç. Par Bunda ne istiyor? Decking diyor. Decking ne acaba? Belediye söyleyeceğim parayla ağaç satın alıyorum. Böyle bir şey var mıdır ya? üç yüz yetmiş dolarımız birikmiş. Şunları bari yapalım şu duvarları falan. Evimizin içini ilk bitirelim. Yanlar çünkü biraz daha pahalaşmaya başladı arkadaşlar. Şöyle cam da alalım. Şöyle şu duvar alamıyoruz. Paramız bitti. Para almaya gidiyoruz. Evet, bir tane daha duvar. Buraya da cam. Burasında ne diyor? Kitchen floor, yani mutfak zemini diyor. Mutfak zemini için param yetmiyor. O yüzden ben de buraya duvar alacağım. Duvarın duvarın bakın ikili şey var. Bir ilk duvarı koyuyoruz, bir de diğerini koyuyoruz. Oo güzelmiş bak, bunu beğendim. Bu sistemi beğendim. Paramız da. Ha, bu açılıp kapanmıyor. Şu dıştaki dıştaki kapı açılıp kapanıyor bir tek o zaman. Anladım böyle. Böyle kitchen floor'umuzu alalım, yani mutfak şeyimizi. Ama buralar çok pahalaştı var ya, yüzden aşağı bir şey yok arkadaşlar. Yüzden aşağı hiçbir şey yok. O zaman gidelim bu yan tarafa bakalım. Şöyle alalım. Oh, burada da bir milyon tane bir şey açılsın. Zaten Tycoon'da hep böyle olur. Bir yere bir odayı açıyorsanız bir buçuk milyon tane bir şey, yani bir buçuk tane, bir buçuk diyorum ya, bir buçuk milyon e, alınacak bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. üç yüz yirmi beş aa, yatak odasını yapıyoruz. Anam nasıl uyudum böyle? Yatağa göçtüm göçtüm. <laughs> Ya kalkmak istiyorum. İçerisi çok da pahalaştı. Bir bakalım şöyle içeriye. Buralar evet arkadaşlar pahalaşmaya başlıyor artık. Yavaştan pahalaştırmaya başlıyoruz. O zaman çekelim paramızı, beş yüz otuz T L. İlk burayı bitirmek istiyorum. Sonra şey yap yapacağım. Ne denir ona? Ha, buraya koltuk koyduk. Koltuğa da oturduk. Mutfağı sonra yapacağım arkadaşlar. İlk bu yatak odasını yapalım. Oo, bu sehpa güzelmiş. Sehpaya oturulur mu? Şaka yapıyorum tabii ki. Sehpaya oturulur mu? Oturma yerimiz de güzel. Duvar istiyor. Ha, bir pencereden çıkıyorum. İnsan gibi duvardan çıkmıyorum ki. Şuraya duvarın nereye koyduk ki duvar? Ha, buraya koymuşuz. Şimdilik bunu koymayacağım. İlk içeriği yapıp bakmak istiyorum. Of, televizyona bak be. Televizyon benden büyük arkadaş. Oo, giyinme yeri. Ama burası niye kapalı değil? Burası niye kapalı değil? Onu merak ediyorum. Bunlar bana olmaz ki. Bunlar çok ince.
Ben onu pantolon olarak kullanırım arkadaşlar. Geçemedim. Heh, geçtim. Evet, beş yüz yetmiş dokuz T L'miz birikmiş. Hemen şu camlarımızı da aldık. Artık camdan geçemiyoruz. Biz de o zaman olmayan cuva, cuvar ne ya? Olmayan camdan geçeriz. Ya arkadaşlar ben bayağıdır konuşamıyorum. Özür dilerim. Bayağıdır video çekmiyorum çünkü dün çekmiştim. Attım arkadaşlar. Bugün on iki bir geçemedim şuradan. Bugün on ikide yüklendi arkadaşlar video. Gidip ben gidip benim kanalımdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu ana kadar arkadaşlar altı a, yok üç like on izlenme aldı arkadaşlar. Bunun için teşekkür ederim size. Sonda e, acaba on beş abone yapabilir miyiz? İlk hedefim on beş abone. Bakalım yapabilecek miyiz? Ah, tavanı da koyduk. Burası niye açık şimdi? Evet, burası bitti. Bunlar neymiş? Oha, Bugatti falan var burada. Resimler falan koydu. Neyse geçelim. Gidelim bakalım, paramızı alalım. Paramız iki yüz çünkü üç yüzden aşağı bir şey yok. Ben gidelim. Mutfağımızı yapalım şimdi de. Koy koy koy. Hiç okumadan koy ya. Okurken bile kafam karışıyor. Okuyamıyorum doğru düzgün. Ne alıyorsan. Param bitti ya. Ha, burası ikinci katı mı var bir de buranın? Herhalde bu video çok uzun olacak arkadaşlar. İkinci bölüm falan yaparım. Çünkü arkadaşlar yedi dakika oldu. Bunu uzun yaparım. Ee, arkadaşlar ikinci bölümünde bu video yani on, tam on dakika oluyor arkadaşlar. on dakika çekebilirsin diyor. O yüzden arkadaşlar on dakika çekeceğiz. Yapacak bir şey yok. Olmadı arkadaşlar bu on dakikadan sonra hemen bir video daha çekerim on dakikada. Öf, resme bak, çok güzel. Çünkü arkadaşlar bunu birazcık uzun yapayım dedim. Tanıtımı olsun dedim. Ama diğerki videoda kesit kesit yaparım arkadaşlar. İsterseniz tabi. İsterseniz uzun yaparım. üç dört bölüm yaparım yani. Bu merdiven almayacağız şimdilik. Al şunları. Buraya da mı ekran koyacağız? Şu şöminenin üstüne neden flat screen diyor yani? Neden şöminenin üstüne bir televizyon olur anlamıyorum ki. Bunların ben meselesini anlayamıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, paramı çektim, geldim bir daha. Buraya da aynı televizyondan alıyoruz. İnşallah yanıp da patlamaz televizyon. Evet, şimdi mutfağımıza geçeceğiz. Yani geçiş yapıyoruz. Burada kapı için yüz yirmi istiyor. Duvarsız kapı arkadaşlar. Bakın o kadar güvenlikli ki. Buradan bir hırsız bile giremez. Evet, yanından geçip girer arkadaşlar. Espri anlayışım çok iyi ya. Vallahi çok iyi espri anlayışım. Evet arkadaşlar, birazcık bekledim. Ee, bin yedi yüz param oldu arkadaşlar. Gidip e, şu mutfağımızda yapalım arkadaşlar.
Arkadaşlar e, bir kırk yok. otuz saniye yakın bitecek arkadaşlar. Buraya da herhalde şey yapacağız. Tuvalet yapacağız. Arkadaşlar e, şimdi yirmi saniye yakın bitecek arkadaşlar video. E, kitchen island mı? Mutfak şey mi, adası mı? Bu nasıl bir şey? Bu mu yani şimdi? Ben de ada alacağız zannettim. Ben sıkıştım buzdolabının. Bu ne arkadaşım, sıkıştım içinde, sıkıştım, yardım edin. Yardım edin, sıkıştım arkadaşlar. Bir dahaki videoya gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi çekiyorum video. Lan fırının içine girdim.